Evet arkadaşlar, değerli YouTube severlerim, beni takip etmeye değer bulan güzel insanlar. Görmüş olduğunuz çalı çileğini topladık. Bir önce videoda, bir önceki videoda yayınlamıştım bitkinin formunu, görüntüsünü. Şimdi burada arkadaşlar e, bu içerisinde bir yıl önceki sürgünlerinden gelen, bakın şöyle gelen e, dal kısımları var. Bunları ayıtlayacağım, kopartacağım. Çünkü ağza e, sert bir cisminin gelmesine gerek yok. Yumuşak sürgünlerinde arkadaşlar kopartmaya gerek yok. Bakın mesela yumuşak sürgünleri şunlar. Elde anlaşılıyor tutulduğu zaman sert kısmı ile yumuşak kısmı. Bunu ayıtlayacağım, poşetleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da evde bir dakikalığına kaynar suyun içerisine batıracağız. Bekleteceğiz, çıkartacağız. Fazlasını difrize koyup canımızın çektiği zaman yemeğine hazır hale getireceğiz. Yemeğin yapılışını da göstereceğim arkadaşlar. Aslında pancar çorbasının yapılmasının aynı gibi. Yani karalahana çorbasının yapılması gibi yapacağız. Arkadaşlar o şeker hastaları için birebir ekşimsi bir çorba olacak. Tadına doyulmuyor. Yedikçe yeniliyor bu çorba. Evet. Devamını görmek üzere. Burada yayını durduruyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çalı çileğimizi haşlamak için e, suyumuzu koyduk, ısıtmaya bıraktık. Şimdi bir yandan da çalı, çalı çileğimizi seçmek üzere bir yandan da bir tepsiye boşalttım arkadaşlar. Devamını da boşaltacağım. E, çok narin bir bitki. Hemen gene ısınmaya başlamış bile arkadaşlar. Hemen gene haşlanıp e, buzdolabı kaldırılacaksa buzdolabı kaldırmanız gerekiyor. Yemeğini yapacaksanız da en azından haşlandıktan sonra hazır hale getirilmesi lazım. Şimdi ben bunun içerisindeki sert olan dalları varsa koparttığım yerden onları seçeceğim arkadaşlar. Sonra da haşlanmak üzere bir dakika kaynar suda bekleteceğim. O aşamaları da gösteririm şimdi birazdan. İlk önce bir bunları bir seçeyim.
Evet arkadaşlar, poşette getirdiklerimizi burada şimdi seçtik. Bir tencere dolusu oldu. Buna şimdi sıcak suyu uygulayacağız arkadaşlar. Şurada da çıkan e, saplar var. Kurumuş olan yapraklar katmışız biraz içerisine. Onları da ayıtlamış olduk. Şimdi bunu e, haşlayacağız arkadaşlar. İçeride mutfakta sıcak su kaynıyor. Üstüne dökeceğiz. Bir dakikada öyle kaynayacak arkadaşlar. Şimdi içerideki uygulamaya geçiyorum.
Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Şimdi diğer tencerede olduğu için bu diğer tencereyi ortasını şöyle açıyorum ki ortasına dökeceğim. Onunla birlikte bir dakikada kaynayacak. Tabii ki bunu iki elimle yapmam lazım. O yüzden dolayı durduruyorum burada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaynar suyu gören çalı çileği hemen yeni rengini bakın bu şekilde attırdı. Şimdi sadece bir dakikalığına kaynatarak hafiften e, bir acımsı bir tadı var. Çok hafiften ama ekşimsi ve mayhoşluk tadını asla gidermiyor. O çok güzel bir tad yönü. Onun için şöyle biraz sadece haşlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra buzdolabına atmak için de uygun konuma bile gelmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tencerenin ağzı ağzına kadar doluydu. Ama şimdi yarısına kadar indi. Hacmini hemen gene küçültmüş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Tabii ki şimdi soğukluğuyla birlikte birbirlerine de yapıştığı için ayırmak istiyorum. Her tarafına ulaşsın. Evet. Şu anda ulaşmış durumda arkadaşlar. Bunu şimdi e, bir dakikada tam olmadı. Bir dakikalık bir sürecini bekleyelim. Bundan sonra aşamasını süzeceğim arkadaşlar. Suyunu süzdürüp artık soğutup ondan sonra arkadaşlar buzdolabına koyacaksam buzdolabına koymaya hazır konumuna getirmiş olacağım. <clears throat> Heh. Mis gibi de kokuyor şu anda. Ben kokusunu gayet net alıyorum. Evet, ben burada bir durdurayım arkadaşlar. Süzme işlemini de gösteririm. Ondan sonra soğutmaya alacağız arkadaşlar. Soğutmaya aldıktan sonra poşetleyerek buzdolaplara yemeklik porsiyonluk olarak ayırmış olacak arkadaşlar. Tabii ki çorbasını da yapılışını da gösteririm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süzme işlemini aldık. Şöyle kaldırarak bakın çıkan suyunu göstereyim. Kırmızıya yakın bir su çıkıyor arkadaşlar. Artık e, çalı çileğimiz e, yemeğinin yapılması üzere hazır. Şimdi sadece soğutacağız buzdolabına koymak için. Evet, ben burada durduruyorum arkadaşlar. Geri kalan işlemi yani bir yemeklik boyu kadar e, poşetlerinize yerleştirerek buzdolabınızda havasını alıp koyabilirsiniz ve ona göre e, kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, pancar çorbasının yapımını da göstereceğim. Onu da. Ben burada durduruyorum. Evet arkadaşlar, soğuttuğumuz çalı çileklerini şimdi e, buzdolabına yerleştirmek üzere poşetlere bir yemeklik olarak koyacağız. Evet, haşlanan e, çalı çilekleri e, böyle bir şekle geliyor arkadaşlar. Suyunu da süzdürdüm. En son olarak süzülen su da şurada. Gördüğünüz gibi e, kırmızı şeklinde suyu çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Böyle hoş bir suyu çıkıyor. Bunu da balkon boşluğunda yetiştirdim. Narenciye çiçeklerime, limonlarıma vereceğim. Onlar da ondan istifade etmiş olacaklar. Soğuk suyundan. Onları geri tuttum. Şimdi ben poşetleyerek göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tencere e, çalı çileği çorbası yapılmak üzere hazır olan poşetlendi. Şimdi bu, bu şekilde buzdolabına kaldırılarak dondurulacak. İstenildiği zaman hemen gene çözünülerek yapılacak. Geri kalanları da aynı şekilde ben poşetleyeceğim. Bu şekilde buzdolabına kaldıracağım. İstenildiği zaman hemen gene yapılmasına hazır hale gelmiş olacak arkadaşlar. Yemek yapılışını da e, annem eşliğinde yapmak istiyorum. Kendisinin de bu kanalda bir katkısı bulunmasını istiyorum. Bu vesileyle göstereceğim. Evet arkadaşlar, çalı çileği çorbasını yapılırken, yapılırken gösteremedim sizlere. Ama nasıl tarif edileceğini annem size anlatacak şimdi birazdan kendisi. Ben ilk önce bir e, ilk önce bir bir iki yudum yemek istiyorum annem anlatırken de tam buğday ekmekle hafiften ekşi olan çalı çilek, çalı çileği çorbamızın içerisinde gördüğünüz gibi fasulyeler ve e, mısır taneleri gözükmekte. Evet anne, bu çalı çileği çorbasını nasıl yaptık? Bir tarif et bakalım bu güzel çorbayı.
Çalı çilek, e, çalı çilek yaprağının çorbası e, şeker hastalığına çok faydalı olduğunu söylediler. Ben de çalı çilek yaprağından çorba yapmak istedim. Çorbayı e, hazırlandıktan sonra
Hazırlanırken haşlandı.
önce e, bir kaynar suya koyup çıkarmak gerekiyor. Çok hafif, bir dakika iki dakika dursa yeter.
Bir e, rengi atması.
E, renk atması yeterli.
Rengi atması yeterli. Bir dakika. Evet. Ben biraz düzeltmeler yapıyorum. Heyecanla anlatıyor çünkü. Farkındayım. <laughs>
<laughs> Sonra süz, onu süzdükten sonra tekrar temiz bir su koyuyoruz tencereye. Su kaynadıktan sonra bu çalı çilek yaprağını e, içerisine koyuyoruz. Yanına mısır taneleri, e, fasulye koyduktan sonra o pişiyor. Piştikten sonra da e, biraz bir iki e, kısım kadar mısır unu katıyoruz kaynarkene. Sonra da soğan, e, maydanoz, onları da yağda salça kavurup üzerine yakıyoruz. Tabii ki tuzunu da ilave ediyoruz. Ondan sonra da size afiyet olsun.
Evet anne, çok güzel tarif ettin ama hiç kameraya bakarak da anlatmadın yani. Evet.
Yeter o kadar. <laughs>
Arkadaşlar, tarifi de almış oldunuz. Şu anda tam vakti çalı çileğinin toplama vakti. Şeker hastaları için birebir. Çayından daha etkili arkadaşlar. Çünkü vitamini kaybolmuyor arkadaşlar. Kurutulmamış oluyor. Direktmen yaş haliyle yapmış oluyorsunuz. Hatta bunu e, haşladığınız zaman arkadaşlar muhakkak fazlasını buzdolabınıza poşetleyerek buzdolabınıza yerleştirin. Ve ilerleyen vakitte hazır çorba olarak da hemen yine kullanabileceğiniz bir konumda arkadaşlar. Evet, annemin tarifesinin üzerine sizlere afiyet olsun diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.